Tamamdır, hepimizin başına gelmiştir bu. Harika bir anı videoya çekiyorsunuz, belki çocuğunuzun ilk adımları, belki harika bir konser ve tam o anda işte bu an diyorsunuz, bu kareyi mutlaka dondurmam lazım. İçgüdüsel bir hareketle o küçük beyaz tuşa dokunuyorsunuz değil mi? Şöyle bir tık. Peki o anda telefonunuzun içinde tam olarak ne oluyor? Yani hem videoyu bozmadan kaydetmeye devam ediyor hem de o anı bir fotoğraf olarak nasıl yakalıyor? İşte bu bölümün sırrı tam da bu soruda yatıyor. Bütün bu sihrin arkasındaki teknolojiye paralel işleme diyoruz. Kulağa karmaşık geliyor olabilir ama aslında çok zekice bir fikir. Şöyle düşünün, aynı anda hem yürüyüp hem de sohbet edebiliyoruz ya. İşte telefonunuz da tam olarak bunu yapıyor. Ama görsel verilerle. Aslına bakarsanız bu teknoloji o kadar da yeni sayılmaz. Şöyle bir geçmişe gidelim, ta iki bin on ikiye. Samsung Galaxy S üç modelini çıkarırken bu özelliği büyük bir olay gibi pazarlamıştı. Eş zamanlı H D video ve görüntü kaydı. O zamandan beri de hepimizin telefonunda standart bir özellik haline geldi. Peki nedir bu paralel işleme tam olarak? En basit haliyle şöyle hayal edelim. Telefonunuzun kamera sensörü dev bir nehir gibi sürekli ham veri akıtıyor. Telefonun işlemcisi de bu nehrin önüne akıllı bir set çekip suyu iki ayrı kanala bölüyor. İşte bu kanallara akış ya da teknik tabirle boru hattı deniyor. Bütün olay bu veriyi ikiye bölmek. Peki bu iş pratikte nasıl yürüyor? Çok basit adımlarla anlatalım. bir. Sensör o an ne görüyorsa ham veriyi yakalıyor. iki. İşlemci bu veriyi anında ikiye ayırıyor. İşte asıl olay burada başlıyor. üç. Bu kanallardan biri, diyelim ki A kanalı, videonuzun akıcı olması için saniyede otuz altmış karelik akışa ayrılıyor. dört. Diğer kanal, B kanalı ise siz o beyaz düğmeye bastığınız anda olduğu gibi donduruluyor ve hop fotoğraf olarak kaydediliyor. Yani tek bir veri kaynağından iki bambaşka çıktı alıyoruz. Harika değil mi?
Tamam, buraya kadar her şey harika. Ama bu özelliği kullanan herkesin aklında aynı soru var. Yahu bu fotoğraflar neden normal çektiğim fotoğraflar kadar iyi değil? Daha kalitesiz görünüyorlar. İşte bu bir hata değil arkadaşlar. Bu tamamen bilinçli bir uzlaşma.
Bunu en güzel özetleyenlerden biri Reddit'te Brandon W yetmiş yedi isimli bir kullanıcı olmuş. Diyor ki aslında bunlar tam anlamıyla bir fotoğraf değil, daha çok videonun bir ekran görüntüsü gibi. İşte bu kadar. Aklınıza gelebilecek en basit ve en doğru tanım bu aslında.
Şimdi aradaki farkı daha net görelim. Siz normalde deklanşöre bastığınızda telefonunuz aslında bir fotoğraf çekmiyor. O kısacık anda onca fotoğraf çekiyor. En iyi pozlamayı, en net odakları, en doğru renkleri alıp hepsini birleştiriyor ve size mükemmel bir kare sunuyor. Buna hesaplamalı fotoğrafçılık deniyor. Tam bir lüks ama video kaydederken böyle bir lüksü yok. Telefonun tek bir derdi var. Video akıcı olsun, takılmasın. O yüzden o bastığınız düğme sadece video akışından o anki kareyi olduğu gibi alıp kaydediyor. Ekstra bir işlem yok, birleştirme yok, hiçbir şey yok.
Yani özetle o gördüğünüz kalite düşüşü bir hata veya bir eksiklik değil. Tam tersine çok akıllı bir mühendislik tercihinin sonucu.
Telefonunuz o an neyin daha önemli olduğunu gayet iyi biliyor.
İşte bakın, telefonunuzun beyni tam olarak böyle çalışıyor. Sizden gelen isteğe göre kullanım durumunu anında değiştiriyor. Sadece fotoğraf çekmek istediğinizde Still Capture moduna geçiyor ve tek hedefi var, mümkün olan en yüksek kalite. Ama Video Record tuşuna bastığınız an bütün oyun değişiyor. Artık tek bir öncelik var, ne olursa olsun akıcı ve stabil bir video. O beyaz düğmeye basmanız ise bu ana görevi aksatmayacak ikincil bir işlem olarak görülüyor.
Ve video kaydının yazılmamış ama en önemli kuralı şudur: asla kare atlama. Çünkü videoda yaşanacak en ufak bir donma, bir takılma, bütün o anın büyüsünü bozar, kaydı mahveder. Telefonunuz bunu bildiği için işlem gücünün neredeyse tamamını o akışı pürüzsüz tutmaya adıyor. Fotoğraf çekmekse, eh, o sırada aradan çıkarılacak bir iş olarak kalıyor.
Peki bu hep böyle mi gidecek? Teknoloji geliştikçe bu uzlaşmadan kurtulma şansımız var mı? Yani video çekerken de mükemmel fotoğraflar yakalayabilecek miyiz?
İşte bu sorunun cevabı tek bir kelimede saklı olabilir. sekiz K. Düşünsenize, video çözünürlükleri o kadar arttı ki artık videonun içindeki tek bir kare bile inanılmaz bir kaliteye sahip. Mesela sekiz K bir videodan alacağınız tek bir kare yaklaşık olarak otuz üç megapiksellik bir fotoğrafa denk geliyor. Yani artık o ekran görüntüsü dediğimiz şeyin kendisi başlı başına harika bir fotoğraf oluyor.
Bu da bizi en heyecan verici soruya getiriyor. İşlemcilerimiz daha da güçlendikçe video kaydı ve fotoğraf arasındaki bu ayrımın tamamen ortadan kalktığı bir geleceğe ulaşabilir miyiz? Yani öyle bir gün gelecek mi ki çektiğimiz her video aslında saniyede otuz hatta altmış tane mükemmel fotoğraftan oluşan bir albüm olacak? İşte bunu hep birlikte göreceğiz.